Oo, midem çok kötü. <laughs> Acil lavaboya yetişmem lazım. <laughs> Oo, çok kötü oldu midem.
Fakir!
La bir dur, karnım ağrıyor, bir dur.
İn lan aşağı.
<laughs> Ya bir dur ya.
İşimiz var, in aşağı.
Ay, işim var ama.
Oğlum insene. Gel, gel lan buraya.
Lan oğlum, neredesin lan sen? Neredesin lan?
Heh, in lan aşağı.
Susturma beni ya. Neredesin lan? Gel buraya. Gel.
Aşağı in.
Oğlum lavaboda işim var diyorum sana, anlamıyor musun?
Bana ne?
Ne demek sana ne? Ne oldu? Ne sorun kafası?
Ya bir susun şurada, film izliyoruz ya. İki saattir sesiniz çıkıyor ya.
Heh.
Kısacağım o sesinizi en son.
Heh, duydun mu? Sus.
Allah Allah.
Dışarı gidiyoruz dışarı.
Gidin dışarıda konuşun ya.
Nereye gidiyoruz dışarı?
Çık çık.
Ya ne bileyim canım sıkıldı.
Nasıl ne bileyim canı sıkıldı ya. Bir şey mi göstereceksin? Ne var?
He, bir şey göstereceğim.
Ana, abi duydun mu? Bir şey gösterecek.
Ya fakir ne yapıyorsanız yapın. Allah için gidin, ne yapıyorsun? Çekil bak, filmin bitiyor.
E hadi göster bakayım, hadi yürü.
Al işte reklama girdi ya. Of ya, ne güzel izliyordum ya.
Hadi hadi bir şey göstereceğim, bir şey göstereceğim.
<laughs> İyi hadi git bakayım, göster bakalım ne göstereceksin ya. Sabah sabah döveceğim bunu. Lavabomda bile izin vermedi.
Lan. Lan bu ateşi siz mi yaktınız gece?
He. Ana yok la. Bunu kim yaptı lan Sakar? Biri de belediyenin bankını çalıp buraya getirmiş.
Kim yapar bunu? İkiniz yaptınız tabii. Kim yapacak?
Ben yapmadım.
Ben yapmadım.
Kır şunu kır. Kır.
Kır bakayım. Aa söndü. Aa sönmedi.
Ay elim yandı, elim yandı.
O, dikkat etsene ya. Neyse onu hallederiz ya Sakar.
Ulan.
Göster bakayım ne göstereceğim bize. Aha. La ağaçları yakarsın ha, dikkat et.
Ya dikkatli ol, evi yakma Sakar.
Burada kalsın.
İyi tamam.
Ya burada kaldırma. Çekil şuradan, ormanı yakacağınız şimdi, evi yakacağınız bir de ya. İtfaiye mi çağıracağız?
Tamam göster bakalım hadi ne göstereceğim bize. Döveceğim bunu ya. Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu beğenirsiniz. Bu videoya bin like atmayı unutmayın bakalım. Hadi göster bakayım Sakar.
Göstereceğim, gidiyoruz.
Allah Allah. Nereye gidiyor la bu?
Uykum geldi ya vallahi yazık bana.
Nereye gidiyoruz? Tuvalete gidiyoruz.
Hmm.
Tuvalete mi gidiyoruz? Allah Allah.
He.
Şu sarı araba kimin? İki gündür görüyorum burada.
Sana mı? Bilmiyorum ki, o şeyin telefoncunun büyük ihtimalle. Vallahi bir herkes parayı bulmuş dediğin gibi. Hani nereye gösteriyor?
Sessiz olun lan.
Aha ne oldu lan?
Vallahi altıncı
Ne oldu ya Sakar? Ne oldu? Hadi götür bizi götüreceğin yere.
Vallahi bayağı keyifli söyleyeyim ha. Vallahi çok fazla kişi var burada.
Ne diyor abi ya? Yemiş kafayı ya.
Gizli club mı var lan köyde?
Ne bileyim bakalım.
Ana severim ha.
Gel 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 gel. Gel gel gel.
Hii, bu ne lan?
Bu kapı ne lan?
Ana! Bu ne lan böyle?
Gelin.
Oha disco gibi yer galiba. Gel gel gel.
Oo, bayağı iyiymiş lan.
Fakir.
Heh.
Fakir. Buradan dümdüz devam edin. Bak orada birisi var. Sizi çağırıyor.
E sen gelmiyor musun?
Sen gelmiyor musun?
Geliyorum arkanızdayım.
He tamam hadi gidelim.
Hadi hadi yürü yürü yürü.
Oo, burası iyiymiş, hadi Sakar.
Bunlar ne lan?
Lan! Lan!
Kapıyı da kilitledi o.
Lan kapıyı niye kilitliyorsun? Aç şu kapıyı.
Lan aç lan şu kapıyı. Lan!
Ya of ya of ya. Hep senin yüzünden.
Ulan!
Sakar'ın aklına uyduk, bizi buraya getirdiniz ya.
Lan ne bileyim bizi kilitleyeceğini ya, ben nereden bileyim?
Bak bana bir daha vurma. Abi el kalkmaz, yürü.
<laughs> Ona ben Gününü göstereceğim ben o Sakar'a. Gününü göstereceğim. Yürü. Gel. Şuradan gideceğiz galiba. Ulan Sakar, ulan Keltoş. O kel kafana iki yumruk vuruyor.
Şunun kılıcını alamıyor mu?
A alabildim mi? Alamıyorum. Ver lan kılıcını.
Yok çıkmıyor.
Ha, vermedim. Neyse.
Bırakmıyor ya. Taş gibi beton gibi kesilmiş yemin ediyorum.
Ulan Keltoş.
Ne oldu?
Abi önden git. Hop şöyle git.
Bırak.
<laughs> Lan benim kılıcım da yok.
Ha yürü git. Fakir.
Nasıl yapacağız? Ulan Keltoş.
Odunlardan yapacağız. Neden yapacağız? Kır şu merdivenleri.
Girdim içeri gir. Aa sandık. Sandık boş lan. Lan. Ana.
Sandık mı boş?
Vallahi sandık boş.
Fakir öleceksin, çık şuradan fakir çık.
Ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Ne yapacağız?
Kapıdan çık, kapıdan çık.
Burada bir şey var mı? Burada da bir şey yok.
Geldiğimiz yerden çık.
Burada da bir şey. Allah.
Geldiğimiz yerden çık. Kılıç yapacağız.
Geliyorum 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 geliyorum.
Çık buradan. Çık buradan. Çık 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 çık. Koş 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 koş.
Çıktım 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 çıktım. Ya odunum var mı?
Kapat.
Aa burada odunlar var. Dur.
Allah, bir tanesi geldi. Sen bununla uğraş. Ben kılıç yapacağım.
Tamam tamam ben bunu öldürüyorum. Kılıç yap bize iki tane taş kılıç yap.
Zıplayarak vur, zıplayarak vur. Kritik vur.
İçeride crafting table var bu arada. Haberin olsun. Ben şöyle öldüreyim.
He, bunlar üstümüze saldıracak. Nasıl yapacaksın?
Aa, bilmiyorum. Öl lan, öl lan, öl lan.
Dur bir tane yaparsak yeter bize.
Aha bunu öldürüyorum. Aa öldürdüm, yumrukla bile dövdüm. Bitiremedim mi hala?
Kutu çıkmadı mı içinden?
Yok hiçbir şey çıkmadı şansımıza ya.
Oo, iki tane kaldı.
Bir tane daha aldım buraya.
Dur dur, iki tane kaldı.
Tamam bir tane daha gel lan. Gel. Aha buradan öldürürüm. Oo yumrukla öyle.
Nam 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 nam.
Bu ne? Lan kimin nam nam yapıyorsun?
Fakir karnı acıkmış vallahi.
Tamam tamam ben hepsini dövüyorum. Uzaktan uzaktan vuruyorum. <laughs> Hadi gel gel ne oldu? Kapınız kollardan kapınız geçmiyor mu?
Al küçük kılıç yaptım. Mecbur küçük kılıç yaptım.
Ver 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 ver.
Odun yetmedi. Al tam senlik. Ben de aldım bir tane.
Tamam bu bana yeter. Dal bakalım içeri. Allah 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 Allah.
Gelin lan buraya.
Gelin lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan. Aha beni sıkıştırdılar. Abi vur. Abi vur. Vur. Vur.
Vuruyorum vuruyorum geldim.
Oo bayağı vuruyorlar ha. Hadi birinin içinden.
Bana vurayım deme, sıkıştım. Sıkıştım.
Aa, sağlı sollu dövüyorlar.
Kurtar beni. Kurtar beni. Beni kurtar.
Lan nasıl kurtarayım?
Beni kurtar. Beni kurtar. Öleceğim lan.
Dur dur dur. Geldim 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 geldim. Kır kır kır.
Şunu kır.
Kırdım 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 kırdım.
Yukarıdakini kır. Heh. Ulan ulan. Gelin lan şimdi.
Ulan. Gel lan buraya, yedim lan sizi. Aha birini öldürdüm.
Aha öldürdüm. Kılıç kırıldı.
Ben de öldürdüm.
Yemek, yemek, yemek.
Aha.
Nam nam, nam nam, nam.
Yemek. Lan kimsin bizi yiyorsunuz lan siz? Ay, kılıç kırıldı, kılıç kırıldı. Ne yapacağız?
Ben dedim sana. Ben dedim sana eline vuracaksın. Yapacak bir şey yok. Aha bunu öldürdüm.
Aha öldü o da, tamam.
Az kaldı az kaldı.
Bunlar kaldı.
Vur.
Tamam tamam canları az bunların.
Kutu çıkması lazım.
Öl lan. Öl.
Ulan Sakar bizi buraya kitlemek neymiş? Seni yat yatılı okula vereceğim bu yaz.
Vallahi.
Görürsün sen.
Bir çıkayım buradan var ya. Ben onun kafasına kafasına.
Seni de vereceğim fakir.
Ya ben ne yaptım ya?
Gidin yatılı okulda korkunç anne gelsin gece size.
Onu. Aa şeyi açsana.
Onunla uğraşın sonra.
Şeyi aç abi. Bir sana paket geldi. Çanta geldi.
Kazma çıktı.
Tamam. Olsun vur kazmayı kafasına. Hadi bakayım.
Vurmuyor ki kazma.
Oh. Tamam. Aha. Oo kamerayla bizi izliyor bir de.
Oh be.
Hain Gandalf. Bak.
Ulan.
Kır lan şu kamerayı. Kır.
Aa, kamera kırılmıyor. Ne kadar şeymiş lan. Aha kırdım.
Ah tamam. Aha.
Şimdi izleyemez.
Oh, ben de burayı kırdım. Açtım. Abi bitmiyor bu zombi koymuş bir de ileriye. Şunu öldür.
Şöyle yapacağız. Gel benimle, gel benimle.
Heh.
Şuradan iki tane odun kır sadece. Yo çubuk varmış. Gel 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 çubuğumuz var.
Ha var mı? Tamam bana yap bakayım bir tane böyle güzel bir kazma. Bir tane kılıç.
Sen yapacaksın, gel buraya. Taşlar burada.
Aha.
Yap bana da yap.
<laughs> Kazmasını aldım. <laughs>
Kılıç yap. Kazmayı boş ver ya. Kazmayı ne yapacaksın?
Ne bileyim kazma da iyi vurmaz mı?
Kılıçla mı döveceğiz zombileri? Saçmalama. Kılıç daha iyi vuruyor.
Abi kazma da iyi vuruyor sanki. Al verdim. Gel şimdi.
Ver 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 ver.
Ulan zombiler yedim sizi. Gel lan. Gel. Aha. Bu ne? Aa mezarlık. Hop öldü lan.
Öl lan. Öl lan. Öl. Oha çok vuruyor, çok vuruyor abi. Bunlar aşırı aşırı vuruyor, kılıçları var, dikkat et.
Lan kılıcı varmış bunların. Ha!
Öl lan. Öl. Ulan bir silah alsaydı var ya sizi tarardım. O keltoşu ben ben de öldürüyorum ya, dur.
Lan yardıma gelsene, sıkıştım.
Aha birini öldürdüm. Aha birini daha öldürdüm. Oha sen kaç kişiyle kapışıyorsun? Hop.
Diyorum ya sana gelsene şuraya. Hep beni uğraştırıyorsun ya.
Tamam bunu, bunu da öldüreceğim.
Ulan fakir.
Bunu da öldüreceğim.
Ne korkak adamsın ya.
Tamam ya. Aha bunu da öldürdüm. O da öldü. Tamam son iki. Hop.
Lan köşeye sıkıştım.
Tamam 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 geldim.
Ölsenize. Hayır.
Öl lan.
Fakir.
Öl lan. Öl. Öl. Öl.
Heh.
Huh.
Of.
Aha maymuncuk buldum.
Yoruldum ya. Vallahi yoruldum ya.
Şunu da kır.
Bu neymiş böyle?
Abi şunu da kır. İzlemesin bu keltoş bizi. Bunlar ne lan?
Kazma sende ya fakir.
Oo. Ha bendeymiş, doğru.
Uy, çıkan kılıca bak.
Hii, onu bana ver.
<laughs> İşte bu.
Onu bana ver.
Ağla ağla ağla.
Ee, maymuncuk bende, kapıyı açamayız.
Bak Sakar seni izliyor. Bak Sakar seni izliyor.
Lan izlemesin o bizi. İzlemesin. Heh.
<laughs> Bu ke- Bunlar ne?
E, maymuncuk bende abiş. Ne yapacaksın? Bunlar kuru kafa.
Maymuncuk ben de bekleyeceğim burada. Yapacak bir şey yok. Şu altınları alacağım.
Ya o ben de bu altınları alayım. Hop tamam. Şimdi açıyorum kapıyı, çık. Hop şöyle.
Aç bakayım.
Oha bir. Ee, aa bir dakika bir. Hop bir.
Aha, sen yaşlanmışsın fakir. Bir kapıyı bile açamıyorsun.
Lan bir yedi mi? Oha ya. Bir yedi. Ee, oha yetmeyecek bunlar ha. Bir yedi. Ola açılmıyor. Hangisi? Heh, bir yedi beş. Şöyle bir yedi beş.
bir yedi beş yüz yetmiş beş
Ee, üç iki
yüz yetmiş beş on yedi elli üç on yedi elli üç iki.
Açtım. Açtım açtım açtım. Hop.
Ha.
Ana parkur var lan.
Bu ne lan, havada duruyor?
Ana! <laughs> Ne işi var lan onun orada? Aha.
Kül oldu.
Parkur var ama basit parkur bu. Ben yaparım bunu. Şunu bir kırayım da ne olur ne olmaz bizi düşürtür. Hop tamam. Hop tamam. Hop. Oha bunlar da havada duruyorlar. Hop. Şöyle.
Lan burayı Sakar hazırlamış olmasın?
Zaten o hazırlamış. Bizi kilitledi buraya, görmedin mi? Ona göstereceğim gününü.
Ulan keltoş.
Açtım şu kapıyı.
Bu ne lan?
<gasps> Hayalet hayalet hayalet. Ben girmem oraya. Ben oraya girmem arkadaşlar, girmem.
Hayır gireceğim fakir. Vallahi altındaki bloğu kırarım.
Abi hayaletlerle ben çok korkarım.
Ben bilmem, sen bizi buraya getirdin. Sen gireceksin içeri. Al kılıcı da veriyorum.
Lan Sakar bizi buraya. Heh tamam kılıcı ver. Tamam sen gir şimdi önden. <laughs> Hayır hayır.
Aynen kırıyorum altını. Hadi görüşürüz.
Abi Sakar bizi buraya getirdi.
Gireceğim mi?
Ben niye giriyorum?
Senin kankin her gün beraber yatıyorsunuz. Bilgisayar oynuyorsunuz.
<laughs> Ulan, gel lan buraya. Gel lan.
<laughs>
<laughs> Abi beni kapattın. Yardım edin. <laughs> Yardım edin, yardım edin.
Geldim geldim geldim.
Ben çok korkuyorum hayaletten.
Gel lan buraya.
Gel lan buraya. Öl lan.
Lan hayaletin ne işi var burada? Sakar bizi hayaletle mi sınıyorsun?
Öl lan burada. Öl lan. Öl lan. Öl. Ulan, ulan keltoş. Ulan keltoş. Baksanıza şunun tipine.
Ölmüyor oğlum, bu ne böyle? Ölmüyor bu.
Ne kadar korkuyor. Aha öldü.
Öldü. Elmas elmas.
Ben aldım elmasları.
Uhu, aldı.
Ben de aldım, ben de aldım.
iki altmış dörtlüğüm var. Sende kaç tane var?
Bende de bir altmış dört var. Abi iki tane çıktı.
Ne, bende iki altmış dört var.
Ee, yarı yarıya o zaman. Bir tanesinin yarısını ver.
<laughs> Ee, geri dur bakayım. Geri bas, geri bas, geri bas.
Bastım bastım bastım. Bir tanesinin yarısını ver.
Aa, lan şifreli kapı var. Bitmemiş daha.
Şifre bende, şifre bende.
Şifre sende mi? Sakar kesin bir iki üç dört beş altı yapmıştır.
Yarısını ver.
bir iki üç dört beş altı değil.
Nere bakayım? Değil. Ben biliyorum şifreyi.
altı tane sıfır değil.
Hayır. Sen...
yüz elli yedi üç yüz altmış dokuz. Ne lan şifresi söyle ya.
Hayır. Sen elmasların yarısını dökül bana. Çabuk. Ve bana. Ve bana.
Yo yo yo.
Ama abi çıkamayız o zaman.
Niye veriyormuşum, bana ne, benim hakkım bu.
Bir dakika bir dakika. Sen buradan çıkıp sen buradan çıkıp Sakar'ı dövmek istemiyor musun?
Tamam kılıcımı ver, kılıcımı ver. Zaten döveceğim.
Heh, ben de onu istiyorum. Yarısını ver de birlikte çıkalım.
Tamam kılıcı ver, yarısını vereyim.
Yoksa seni öldürüp hepsini almak zorunda kalacağım.
Yo, kim kimi yerse hadi bakayım.
Tamam sen beni yenersin. <laughs>
Tamam kılıcı ver, yarısını vereceğim ya.
Tamam kılıç vermeyeceğim. Bu kılıç değerli. Bu benim. <laughs>
Ya kılıç daha güçlü. O, o bu arada var ya iki altmış dörtten fazlası eder, haberin olsun.
Vallahi bu bayağı bir şeymiş. Satacağım bunu, bakayım ne kadar eder. Şimdi burayı açacağım. Hazır mısın?
Aç bakayım şifreyi ne koymuş?
Şöyle. Şifreyi ne koymuş biliyor musun?
Ne koymuş?
Anan. <laughs>
on on mu? Ya Sakar öyle şifre mi olur?
Oğlum. Ah, ana! Lan gel buraya gel gel sen buraya gel lan. Gel buraya. Keltoşuna vurdum.
Oha bilgisayar koymuş lan buraya.
Burada bilgisayar oynuyor. Ulan burada da televizyon izliyor. Bak şu keltoşa sen. Bak burada da kamera var.
Bu paraları nereden bulmuş bu? Şuna bak.
Allah bu nereden bu? Bir dakika, siz geçen bölümdeki kazmayı kaybetmediniz, satmadınız o zaman, kazma bunda. Ulan hain.
O şeyi diyorsun, elması fazla yapan. Sakar burada mısın lan?
Evet.
Sesimize de... Gel gel gel, yukarıda bekle gel.
Gel gel. Gel gel, neredesin sen? Nerede o? <gasps> Ağacın tepesinde. Gel gel.
Karşıda karşıda yürü.
Gel seninle bir şey konuşacağım. Gel buraya gel. Yanıma gel.
La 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 la. La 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 la.
Yanıma gel sen. Sen var ya.
Para vereceğiz, gel gel para vereceğiz.
Gel gel, para vereceğiz, elmas vereceğiz. Gel gel. Gel gel. Ben anladım o elmasları nasıl bulduğunu bu keltoşun. O kazmayı saklamış.
Ba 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 fakir.
Nerede lan bu?
Neredesin lan sen?
Çıksana lan dışarıya.
Yukarı mı bakayım? Arkamıza mı bakalım?
Hii!
<laughs> Oraya nasıl gittin lan sen?
Nasıl gittin lan oraya?
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ulan sana var ya gününü göstereceğim lan. Gel buraya gel gel.
Aa ışınlandı. Işınlanıyor bu, ışınlanıyor bu.
Nasıl ışınlandı? Nereye ışınlandı?
Bir şey bulmuş bu. Bir şey almış bu.
Kim bilir kaç para verdi ona. Hani nerede, nereye ışınlandı?
Fakir arkanıza bak.
Lan! Abi sen oraya git, ben burada duracağım.
Ulan.
Haş ışınlanamayacak. Sen oraya git, ben burada duracağım. Ulan keltoş.
Geliyorum lan Sakar, bekle lan.
Sana gününü var ya göstereceğim. Şöyle şuraya çıkalım. Hop hop. Lan orada değil abi.
La gene kayboldu bu.
Nerede?
Bilmiyorum.
<laughs> Şurada ulan keltoş.
Evin üstüne çıkmış.
Arkadaşlar ben bunu var ya yakalayacağım, onu. Çok pis edeceğim. Göstereceğim ona gününü. Ha, nerede lan o? Abi sen neredesin? Seni de mi ışınlattı?
Ne ışınlanması, buraya geldim geri.
Heh. Tamam sen buraya gel.
Işınlanıp ışınlanıp duruyor, durmuyor yerinde.
Aha. Ulan keltoş bak gel konuşalım. Dövmeyeceğiz seni, tamam.
Anlatacağım, dur anlatacağım.
Heh, anla tamam, yaklaşalım biz sana, duymuyorum benim.
Hayır yaklaşma, ışınlanırım.
Ama benim kulaklarım yaşlıyım, ben duymuyorum. Gel gel.
Bana ne ya? Hayır.
Gel gel. Tamam oradan anlat.
Tamam birazcık daha yaklaşalım dur.
Tamam ışınlanırım zaten.
He, tamam.
Ee, anlatıyorum.
O kazmayı ben aslında satmadım.
Hii.
Aha.
Ay, neredesin lan?
Ulan fakir doğru söylüyormuş ha.
Doğru.
He, bana bak. Bana bak, bana bana buradayım. Evin oradayım.
Neredesin nerede? Evin orada mısın oğlum? Bir dur ya.
Lan gene mi ışınlandın?
Ya tamam abi biz bunu yakalayamayacağız. Anlat olayı. Anlat.
He. Ben kazmayı aslında satmadım. Sizler için öyle bir tuzak hazırladım.
He.
Aslında size bir elmas verdim.
Ulan elması ver. Tamam da elması yarı yarıya vermedin ki.
Bu yalana kim inanır?
Kadir inanır. Elması yarı yarıya vermedin ki. Bende bir altmış dört var, onda iki altmış dört var. Bana bir altmış dört daha ver.
Tamam vereyim.
Bir altmış dört daha verirsen seni affederim.
Tamam sen orada kal, arkanda elmas olacak.
Arkamda elmas mı olacak? Ama çalar o.
He.
Aha. Oho!
Lan geldim. Nereye gitti?
Ulan çok zekiciydi, ışınlandı.
Ya sakar ya.
<laughs> Ha, lan lan!
O senin orada. Lan.
Onu <laughs> gitti lan, tam vururken gitti. Tam elmaslarımı ver bari oğlum ya, hadi. Ha orada. Tam oraya at elmasları. Abiş gelene kadar alırım ben onları.
Al.
Geldim. Aa öldüreceğim lan.
Aa, elmasları bırak. Elmasları bırak.
<laughs> Ben aldım. Vallahi ben aldım.
Lan bırak o elmasları. Bana ver onları.
<laughs>
Ulan.
Fakir. Buraya atıyorum, hadi görüşürüz.
Elmaslarımı çaldılar.
Görüşürüz fakir.
<laughs> Ulan ikisini de döveceğim şimdi. Sadece Sakar değil onu da döveceğim.
Al fakir.
Ver lan elması.
<laughs>
Oğlum o abişte daha fazla var. Seni döveceğim. Seni çok pis edeceğim. Göreceksin gününü sen. Gel buraya gel.
Görüşürüz fakir.
Bloğum yok ki benim. Ulan bekle, sana gününü göstereceğim.
<laughs>
Çok sinirlendim.
Didn't even get to cross.